Emekli bayram ikramiyesi gelişmeleri gündeminde yakından takip ediliyor. Emekliler, Ramazan bayramına kısa bir süre kala emekli bayram ikramiyesinin son durumunu bekliyorlar. Emekli maaşına yapılan zam sonrasında en düşük emekli maaşı 2500 TL'ye çıkarılmıştı. Emekli maaşına yapılan zammın emekli bayram ikramiyesine gelip gelmeyeceği merak konusu. Bayram ikramiyesinin yatırılacağı tarih ise bir diğer araştırılan konu arasında bulunuyor. Bayram ikramiyesi ile ilgili son gelişmeler haberde yer alıyor. Kabine toplantısı geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. Kabine toplantısı kararları arasında emekli ikramiyesi konusu yer almadı. Bayram ikramiyesi zammı ve tutarı konusu ile ilgili ilerleyen günler bekleniyor. Bayram ikramiyesi, Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere yılda iki kez emeklilere veriliyor. Emekli bayram ikramiyesi, bayramlardan önce hesaplara yatırılıyor. Ramazan Bayramı 2022 senesinde 2 Mayıs 2022 tarihine denk geliyor. Emekliler, bayram ikramiyesinin 2 Mayıs 2022 tarihinden önce yatırılması bekleniyor. Geçtiğimiz bayramda emeklilere 1100 TL emekli ikramiyesi verilmişti. Kabine toplantısında emekli bayram ikramiyesi konusunda karar çıkmadı. Emekli bayram ikramiyesi ile ilgili detayların önümüzdeki günlerde belli olması bekleniyor. Hükümetin, bazı acil düzenlemeleri oluşturulacak torba teklifle meclis gündemine getirmeye hazırlandığı öğrenildi. Teklifler arasında emeklilerin bayram ikramiyesinin her yıl otomatik olarak arttırılması da bulunuyor. Toplantılarda, bayram ikramiyesinin 2000 lira olması yönünde görüşler dile getirildiği öğrenildi. Maliyetin çok yüksek olacağının iddia edilmesi üzerine, bunun bir kurala bağlanması ve her yıl otomatik bir artış yapılması önerisi değerlendirildi. Bu görüş daha fazla ağırlık kazandı. Emeklilere bayramlarda verilen ikramiyenin her yıl enflasyon oranında artırılması planlanıyor. Enflasyon oranında artırılırsa, bu Ramazan bayramında 1100 lira olan ikramiye tutarı, 1500 civarına yükselecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.